Merhaba. Bugün sizler için e, genç sporcuların gelişiminde çok önemli bir faktörü ama bazen gözden kaçabilen bir konuyu konuşacağız. Göreceli yaş etkisi, yani G Y Y.
Evet, oldukça kritik bir konu aslında.
Elimizdeki ana kaynakta LiXin Wei, Yafei Zheng, MingBang Li ve Shu Hong Dai'nin bir çalışması. Journal of Sports Science and Medicine'da yayınlanmış, iki bin yirmi beş tarihli.
Hmm.
Cilt yirmi dört, sayfa üç yüz doksan yedi dört yüz beş, makalenin başlığı da şöyle: Testing the Effects of Player Matching in Basketball Matches and Small-Sided Game Training Scenarios Based on the Relative Age Effect, A Six-Month Study on Physical Performance and Skill Adaptations.
Biraz uzun bir başlık ama konuyu özetliyor aslında.
Evet, tam olarak neye baktıklarını anlatıyor. Peki nedir bu göreceli yaş etkisi? Yani e, kısaca nasıl anlatırız?
Şöyle düşünelim, aynı takvim yılı içinde seçme yapılıyor ya, mesela bir Ocak'ta doğan bir çocukla otuz bir Aralık'ta doğan bir çocuk aynı yaş kategorisinde yarışıyor.
Neredeyse bir yaş fark var arada.
Aynen öyle. İşte bu durum yılın ilk aylarında doğanlara özellikle ergenlik döneminde fiziksel bir avantaj sağlayabiliyor. Daha iri, daha güçlü olabiliyorlar. İşte G Y bu.
Anladım. Bu çalışmada e, yaklaşık on üç yaş civarı genç basketbolcularda yapılmış. Acaba antrenmanlarda farklı gruplama yapsak bu etki azalır mı? Oyuncu gelişimi nasıl etkilenir? Buna bakmışlar.
Kesinlikle. Çok pratik bir soruya cevap aramışlar aslında.
Peki nasıl yapmışlar? kırk bir tane genç erkek basketbolcu var. altı ay boyunca takip edilmişler.
Evet, altı aylık bir süreç.
İki temel grup oluşturmuşlar. Birincisi kontrol grubu, Sion diyorlar. Burada antrenmanlarda küçük maçlar yaparken takımlar karma oluşturulmuş. Yani doğum tarihine falan bakılmamış.
Standart uygulama gibi yani.
Aynen. İkinci grup ise doğum tarihi grubu, B G demişler. Bu grupta takımlar oluşturulurken oyuncuları doğum çeyreklerine göre ayırmışlar. İşte Ocak-Haziran doğanlar bir takımda, Temmuz-Aralık doğanlar başka takımda gibi.
Hı hı. Yani daha denk gruplar oluşturmaya çalışmışlar bir nevi.
Evet. Sonra ne yapmışlar? Başlangıçta ve altı ay sonra oyuncuların hem fiziksel performanslarını ölçmüşler. İşte dikey sıçrama C M C, yön değiştirme çevikliği C O D, aerobik kapasite Y Y Yarit testiyle gibi, hem de teknik becerilerini, şut, pas, top sürme gibi temel şeyler.
Hı hı. Aynen. Peki e, buradaki temel dert neydi aslında? Yani G Y'ye neden bir sorun?
Sorun şu, aynı takım içinde bile yılın başında doğanlar fiziksel avantajları nedeniyle daha baskın olabiliyor. Antrenmanda topu daha çok alıyor, daha çok şut atıyor, daha çok sorumluluk alıyor belki de. Bu da yılın sonuna doğru doğmuş, belki fiziksel olarak o an için daha geride olan oyuncuyu.
Evet, onu pasifize edebiliyor, gelişimini yavaşlatabiliyor, hatta belki de spordan soğutabiliyor uzun vadede.
Özgüvenini de etkileyebilir tabii.
Anladım. Peki sonuçlar ne göstermiş? Özellikle o karma grupta, yani Kong grubunda durum ne olmuş?
İşte orada farklar çok netleşmiş. altı ay sonunda o gruptaki daha genç oyuncular, yani Temmuz-Aralık arası doğanlar, Kong Q üç Q dört diyorlar.
Evet.
Aynı gruptaki daha yaşlılara, yani Ocak-Haziran doğumlulara, Kong Q bir Q ikiye göre birçok alanda geride kalmışlar.
Mesela
Mesela aerobik kapasiteleri Y Y Y T mesafesi daha az gelişmiş, dikey sıçramaları C M J daha düşük kalmış, yön değiştirme çeviklikleri C O D daha zayıf, top sürme süreleri daha uzun.
teknik becerilerde de mi fark var?
Var, evet. Pas ve şut isabet oranları da o daha genç oyuncularda daha düşük çıkmış altı ay sonunda.
Peki neden? Yani bu farklar neden oluşmuş olabilir karma grupta?
Muhtemelen şöyle bir durum var. Bu genç oyuncular sürekli kendilerinden fiziksel olarak daha avantajlı rakiplerle ve takım arkadaşlarıyla oynamak zorunda kaldılar. Belki oyunun en kritik, en yüksek yoğunluklu anlarına daha az dahil oldular.
Belki sıçrama gibi fiziksel özellikleri daha az kullanma fırsatı buldular. Ya da topu alıp şut atmaya, pas vermeye daha az cesaret ettiler.
Aynen öyle. Sürekli bir mücadele içinde oldukları için belki de kendi becerilerini sergileyecekleri, geliştirecekleri o rahat alanı bulamadılar. Bu da altı ay gibi kısa bir sürede bile gelişimlerinin sınırlı kalmasına yol açmış olabilir.
Ama işin ilginç yanı diğer grupta durum farklı. Yani şu doğum tarihine göre gruplanan takımlarda, B G, işler değişmiş.
Evet, işte umut veren kısım orası. Bu B G grubunda yılın başında doğanlarla yılın sonunda doğanlar arasındaki gelişim farkları şeye kıyasla, kontrol grubuna kıyasla anlamlı ölçüde azalmış.
Yani daha dengeli bir gelişim mi olmuş?
Kesinlikle. Mesela aerobik kapasiteye bakmışlar. Her iki alt grupta benzer oranlarda geliştirmiş ve altı ay sonunda aralarında istatistiksel olarak anlamlı bir fark kalmamış. Diğer fiziksel ve teknik becerilerdeki farklar da ya ortadan kalkmış ya da çok azalmış.
Bu müthiş bir bulgu aslında antrenörler için.
Kesinlikle. Bize şunu söylüyor. Antrenmanlarda oyuncuları sadece yaş kategorisine göre değil de o kategori içindeki doğum çeyreklerine göre bilinçli bir şekilde gruplamak, G Y'nin olumsuz etkilerini azaltmak için e, pratik ve işe yarar bir strateji olabilir.
Yani oyuncular kendilerine daha denk rakiplerle oynayınca hem fiziksel hem de teknik olarak daha iyi gelişme fırsatı buluyor. Daha adil bir ortam oluşuyor.
Aynen öyle. Çalışmanın vardığı ana sonuç da bu zaten. Gruplama yöntemi fark yaratıyor.
O zaman özetle şunu diyebilir miyiz? Standart karma antrenman grupları farkında olmadan aynı kategorideki daha genç, yani yılın sonuna doğru doğmuş sporcuları biraz geride bırakabiliyor.
Evet, potansiyel bir dezavantaj yaratabiliyor. Ama antrenmanlarda doğum çeyreğine göre gruplama yapmak bu dezavantajı azaltıp daha adil, daha dengeli bir gelişim ortamı sağlayabilir.
Aynen öyle. Pratik bir çözüm sunuyor çalışma.
Tabii bu e, başka bir soruyu da akla getiriyor ister istemez.
Nedir o? Yani tamam, doğum çeyreğine göre ayırmak G V E için bir çözüm olabilir ama acaba bu yeterli mi? Genç sporcu gelişiminde gerçekten bireyselleşmiş bir yaklaşım için belki de sadece takvim yaşına değil de...
Hmm, biyolojik olgunlaşma düzeyine mi bakmak lazım diyorsun?
Evet, yani oyuncunun takvimdeki yaşından çok gelişimsel yaşına odaklanmak belki daha da doğru bir yaklaşım olabilir mi? Bu çalışma doğum tarihine odaklanmış ama işin bir de o boyutu var.
Çok doğru bir nokta. Bu çalışma önemli bir kapı aralıyor ama belki de bir sonraki adım, göreceli yaşla birlikte biyolojik olgunlaşmayı da hesaba katan daha sofistike gruplama yöntemleri geliştirmek olabilir. Üzerine düşünmek lazım.
Kesinlikle. Eğer bu konuda daha fazla detay veri isterseniz, LiXin Wei ve arkadaşlarının Journal of Sports Science and Medicine'daki orijinal makalesine göz atmanızı tavsiye ederiz. Başlığı Testing the Effects of Player Matching diye başlıyordu.
Evet, detaylı veriler ve analizler için orijinal çalışma her zaman en iyi kaynak.
Spor bilimleri ve benzeri konularda bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın diyelim.